Ali'den başka yiğit yok, Zülfikar'dan başka kılıç yok. Zülfikar keskin bir kılıçtır dedin ya. Bana içerisinde Zülfikar geçen bir ayet ya da içerisinde Ali geçen bir ayet söyler misin? Hadis de olur. Zülfikar geçen. Yani çünkü bu Zülfikar dediğimiz kılıç aslında Hazreti Ömer'in suikaste uğradığı kılıçtır. Hazreti Ali'nin kılıcı iki ağızlı şöyle olan kılıç, o Hazreti Ali'nin kılıcı değil. Hazreti Ali'nin kılıcı testere gibiydi böyle. Fikar. Fikar Arapçada testere demektir. Zülfikar iki testere demek. Şöyle testere gibiydi. Şöyle üçgen üçgen düşün, testere gibiydi. Sizin iki uçlu kılıç diye düşündüğünüz o makaslı kılıç var ya, o hançerdir, hançer. Hazreti Ömer'in sırtına sapladılar. Saplayınca ayrı bir yara açıyor. Çıkardığı zaman da ayrı bir yara açıyor. Yani yaşama ihtimalin yok. O yüzden mesela bu toteminizin kökenini çok merak ediyorum. Bakın değerli arkadaşlar, Zülfikar diye insanların al, insanların aldatıldığı, kandırıldığı bu kılıç meselesi şu şekildedir.
الآن كما تعرفون هناك سيف يسمى ذو الفقار، ذو الفقار أنه سيف علي بن أبي طالب رضوان الله عليه، أن له شفرتين،
Hazreti Ali'nin kılıcının böyle olduğu söyleniyor. Bu üstteki yazıyı da bu arada okuyayım arkadaşlar. Zülfikar kılıcı iki e, uçlu olarak gösteriyor. Oysa ki bu omurga, e, kelime omurga kökenlidir. Dolayısıyla Hazreti Ali'nin testere misali dişlerden, Hazreti Ali'nin kılıcı testere misali dişlerden, omurga gibi testere misali dişlerden oluşmaktaydı. Hazreti Ömer'i şehit eden Mecusi Ebu Lu'lu'nun bir vuruşta iki vuruş olması için iki uçlu hançer kullanmıştı. Nitekim İranlıların hançer geleneği de buydu. Şia Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcını bu şekilde iki uçlu göstererek onları yenmiş ve ülkelerine atmış olan Hazreti Ömer'den intikam alıyor diyor. Yani Hazreti Ömer'in şehit edildiği iki uçlu Zülfikar kılıcını Hazreti Ali'nin Zülfikar kılıcıymış gibi gösteriyor. Bu necis zındık rafiziler. Ee, şimdi izlemeye devam edelim.
ها، وأنه سيف مشهور. احنا الآن بنتكلم عن السيف. هذا السيف اللي له شفرتين والعقاد في فيلم الرسالة أظهره بهذه الرسالة ليس ذو الفقار. الفقار هو السيف الذي له مشرشر، سطحه مشرشر، ها.
Muşarşar arkadaşlar, yani e, elinde diğer gösterdiği Hazreti Ali'nin gerçek kılıcıdır.
فقار زي فقرات العمود الفقري التابعة للبعير،
Yani diyor insanın insanın e, omurgası omurgası gibidir arkadaşlar. Hani omurgamız da böyle kıtır kıtırdır ya, böyle tıkır tıkırdır ya omurgamız. Omurgamız böyle e, sırtımızın omurgası böyle tıkır tıkırdır ya, tıkır tıkır. Şöyle tepelidir ya. O da öyle söylüyor.
فقار فقار مو فقرتين، هذا شفرتان شفرتين
Diyor e, şefrate e, bu Şiilerin gösterdiği kılıç iki uçludur. Ama e, Hazreti Ali'nin kılıcı öyle değildir. Omurga gibidir yani, testere gibidir böyle. Testere misali gibidir.
كما ترون. إذا ما ما الذي أتى بهذا الشكل؟ أنا أخبركم اللي أتى فيه هذا الخنجر اللي صنعه أبو لؤلؤة
Bakın işte Ebu Lu'lu el-Mecusu'nun kılıcı arkadaşlar. İki uçlu. İki uçlu kılıç. İşte Hazreti Ömer bu e, kılıçla şehit edildi. Sokarken ayrı darbe vuruyor. Bir de çıkardığı zaman da ayrı parçalıyor.
المجوسي عندما طعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه، صنع خنجرا له شفرتين لتكون
Şafrateyn, iki uçlu. İki uçlu.
الطعنة عن طعنتين. والفرس قديما يصنعون هذه وما زالوا، لو تروحون للمتاحف في أوروبا تجد كثير من الخناجر الفارسية لها شفرتين.
Bu, bu Farsların eski kılıcıymış arkadaşlar. Ee, galiba diyor Avrupa'daki müzelerde de var bu kılıçlardan diyor.
فأعداء العرب القدامى والمحدثين علشان أنهم يعني عندهم موقف سلبي من العرب، وخاصة من عمر بن الخطاب رضي الله عنه، لأنه هو اللي فتح بلاد فارس
Arap komutanlardan Hazreti Ömer'den e, Fars toprağını fethettiği için e, intikam almak için yapmışlar. Ne yapmışlar?
وهو الذي هزمهم في القادسية وفي, وفي نهاوند، جعلوا من سيف علي رضي رضوان الله عليه أنه هذا هو ذو الفقار، لأنهم يريدون أن يستشفوا
Ha, Kadisiye Savaşı'nda falan e, Hazreti Ömer bunları yendiği için bunlar da Hazreti Ali'nin e, Zülfikar isimli kılıcını tıpkı Ebu Lulu'nun hançeri gibi yapmışlar.
من عمر بن الخطاب. والحقيقة أن سيف ذو الفقار مثل هذا الشكل، لأنه علي بن أبي طالب لا يمكن يقول
Zülfikar diyor asıl bu şekildedir diyor. Ama e, Şiiler böyle demiyor.
مثلا هذا سيف حقيقي لا يمكن يقول للشخص يلا حط سيفك هنا خلنا أقول بكذا
Hiç mümkün değil diyor. Hiçbir kılıç kılıcın ucuna değmez. O kılıcı tutup da çevirip atamazsın diyor. Hiçbir kılıç o kılıcın ucuna değmez diyor. Yani milyonda bir ihtimal arkadaşlar. Adam kılıcı vuracak da kılıç kılıcı ucundan tutacak. Ulan ağzı böyle olsa, geniş olsa neyse tutar. Ama ağzı şu kadarcık, iki parmak arası. Karşıdaki adam vuracak da iki parmak arasına denk gelecek he. İmkansız, la yümkün. La mümkünü ebede diyor.
ارميه بعيد. هذا غير صحيح.
Bu doğru değil diyor.
الصحيح أن سيف علي بن أبي طالب بهذا الشكل،
Doğru olan e, Ali bin Ebu Talib'in kılıcı bu şekildeydi.
وكان عندما يبارز ينشب هذه الفقرات،
Kılıç bu şekilde tutulduğunda, yani kılıcı bu şekilde tuttuğun zaman, bu bize biraz önce gösterdim ya, omurga gibi, böyle testerenin dişleri gibi. O zaman daha çabuk darbe alır, değer, çarpar ve dururdu.
تنشب سيف الخصم وتقذفه بعيدا.
Hasmının kılıcı değdiğinde, yani düşmanın kılıcı değdiğinde o zaman yere düşerdi.
أيضا من من المميزات لهذا السيف أنه عندما يطعن يشرشر يشرشر فيموت.
Düşer. Evet doğru, gerçekten batırdığın zaman da öldürür bu kılıç. Yani arkadaşlar görüldüğü üzere e, Zülfikar muhabbeti, kılıç doğru ama kılıcın şekli falan e, Ebu Lu'lu'nun Hazreti Ömer'i şehit ettiği kılıçtan alınmıştır. Tipik bir Şii propagandasıdır.